Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Single player. Şey ama yeni bir dünya açacağım. Create Survivor'da. Adı Evet, dünyamızın ismini yazdık. Evet, Survivor World. Evet, başlayalım. Arkadaş. Hadi açılan. Aa, nerede doğduk? Oha. Oğlum, siz, oğlum siz sevişiyor musunuz lan? İlk önce odun keselim. Abiler şimdi Minecraft'tan bahsedelim. Minecraft şey, Notch'un yarattığı bir oyun. Bu Notch'un yaptığı ya Minecraft şey, Minecraft yaratıcılık bir oyunu, yani yaratıcı bir şey. Yani bu oyun anlarsanız yar, çok yaratıcı olacak. Ya abi şimdi lan crafting table. Yaratıcı oyunu, zeka geliştirme oyunu. Öyle diyelim yani kısaca. Abiler şey, bunların birinci, ikinci bölümleri olacak. Ben bu videoyu sanırım, yani sanırım diyorum, ee, bu videoyu dördüncü bölüme kadar devam ettireceğim. Yani dördüncü derken sadece burada dört, dört tane video çekmeyeceğim yani. YouTube'da dört tane video çekmeyeceğim. Mesela ben şimdi oynuyorum, ev yaptım, videoyu bitireceğim. Sonra ikinci bölüme geçeceğim. İkinci bölümde öyle başlayacak, bitecek. Onun gibi yani. Anladınız? Anlamazsınız yorumlar yazarsınız. Lan yeniden neden ağaç kesiyorum ya? Mal mıyım nedir? Ha, doğrudur. Ee, Abone olmayı unutmayın demiştim sanırım. Evet, cidden abone olmayı unutmayın. Çünkü sıfır abonem var. Daha yeni e, hesap açtım. Şimdi neden daha yeni hesap açtınız diyorsunuz. Benim bilgisayarımda aksak ya şimdi arkadaşlar benim bilgisayarımda aksaklıklar oluyor. O yüzden. <gasps> Lan iki tane yaptım. As ya. Arkadaşlar şey annem beni çağırdı da ona gittim.
Of. Kim adaşı?
Ya of, çok şaşırdım ya. Üzüldüm neden crafting yaptım. Böyle bir diksa, dikkatsizlik <laughs> oldu genelde. Ha, e, bir şey söyleyecektim. Benim face sayfam var. Yani face sayfa derken ya benim normalde adım Minecraft Asuk. Face'te, YouTube'da ise Slime Hunt Games biliyorsunuz. Gerçek adım Kerem. Evet. Aa, güzel bir alan lan. Günü alalım şunları. Bir saniye, Peaceful'da mı oynuyorum? Hard'da. Yes. Lan Hard'da mı? As oh. Ölüyordum korkudan lan. Uh. Uh, ölecektim lan korkudan. Arkadaş şimdi Hard'da neden neden şimdi Hard'da olduğunu söyleyeyim. Ben bölümde geliştim. Yani çok sıkıldım. S E'den sıkıldım. Ee, hard yapayım dedim. Hard'da unutmuşum. Az kalsın. Uf, zırhlı zombi <laughs> gelebilir. Şu an video çektim diye heyecanlanmış da olabilirim. Yani genelde hiç böyle şeyler olmazdı bende. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi evimizi nereye yapalım?
Nereye yapalım lan? Arkadaşlar güzel bir alan bulduğumda videoyu durduracağım. Güzel bir alan bulduğumda size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, çöl buldum. Ee, belki buralarda güzel bir şey olurdu. Aslında hiç videoyu durdurmaya gerek yoktu çünkü video tam durdururken çöl karşımdaydı. <laughs> Abi arkadaş ya. Ya abi ya, ev nerede yapacak şimdi, ben ev telaşındayım. Yer altına ben yer altını pek sevmem. Köyü de pek sevmem. Yani köy herkes seviyor. Yani böyle kendin yapmak istiyorsun evleri falan. Onun gibi. Abi çöl bana yetmez. Ben şey istiyorum, videoyu yeniden durdurup geleceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar maden buldum. Şimdi ben bu madene girmeyeceğim. Oha. Oh my god. Uf. Dağılın beyler. Uf. İnşallah zombi falan çıkmaz ama korkmuyorum. Şimdi burada maden bulduk. Madenli bir yer yapalım. Yani nereye yapsak madene yakışır böyle güzel. Ben şu yanlara yapayım. Ya. Hey Creeper. Dostum. Yok lan. Abi ev nereye yapacağız? Onun yer altına yapalım. Yok lan. Hah buldum. Hele şükür ki buldum. Burayı yapayım. Kötü bir alan. Ama lan kötü bir alan hiç yapamam ya. Kardeş güzel bir yer bulduğumda ya videoyu durduruyorum. Abiler çok güzel bir yer buldum. Buraya evimi yapacağım. Abiler neden yani tahtadan ev yapmıyorum derseniz şimdi acelem var. Uf. Hadi lan hızlı olak. Lan hareket et. Heh. Crafting buraya koyacağım ama şu anlık. Kapı yapayım. Hayır, iki tane yapmam lazım.
Evet, iki tane kapı. Hmm, evet güzel. Ha, şu blok kıralım, düzensiz görünüyor. Şimdi ay bizim stickimiz var. Boş ver, lazım. Hayır, gece oluyor. Arkadaşlar time set yapmam lazım. Çok üzgünüm ama. Ee, on time set day. Buraya torch, torch. Buraya torch. Neden kapının önüne torch koyuyorsun diyorsun. Şimdi bazen kapının önünde canavarlar da doğuyor. Doğuyor. Ulan diyemedim, boş ver, boş ver. Aa abi biz acıkmışız. Uf, şimdi hayvan nereden bulacağım? Aha da kardeş. Deri de çıkar inşallah. Uuu, güzel çıktı. Oha, bu nereden gelmiş? Arkadaşlar, ee, arkadaşımız Ahmet Efe'yle buluşabiliriz. <coughs> Biliriz. Ya onunla da olacak. Onunla da gelecek. Şimdi odayı büyütelim. Abu, koyun kesmek. Uf, koyun işini nasıl yapacağım? Ab, abiler, bana bir teşekkür borcunuz var çünkü bu videoyu siz için yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Yeniden diyorum. Çünkü sıfır abonem var. Ben gıcık oldum valla. Sıfır abone lan kardeş. Şimdi ha doğru bir şey yapacak.
Fırın. Nasıl unutabilirim ki canım seni? Balım lan. Al lan. Uf. Seni seviyorum. Şimdi birden creeper geliyormuş. Uf. Abiler, ee, öbür videolarda madene de inebilirim. Ama belki
Ay.
Abiler, ablam odaya geldi, kovdum onu. Şimdi lan ee, kılıç mı yapak? Crafting, ay, uf. Kılıç mı yapak? Pickaxe mi yapak? Şimdi düşünmem lazım. Şu an videoyu bir de akşam çekiyorum. Düşünün. Saat yirmi iki elli dört. Yani on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. O hata saat onda çekiyorum. Arkadaşlar şey ee, şimdi videoyu kapatayım. Üzgünüm. Hadi öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir saniye. Yok. Evet, hoşça kalın.